Çok uzun bir yolculuk, ııı, ama çok heyecanlı bir yolculuk. Keşfetmenin sonu yok. Eee, ve ben fark ettim ki, eee, bu öyle bir, eee, insanı etkisi altına alıyor ki, eee, ben herkese, işte arkadaşlarıma, çevremdekilere, aileme, eee, M B S R konusunda, eee, bilinçlenmelerini sağlayacak, eee, sadece M B S R'da değil, mindfulness konusunda bilinçlenmelerini sağlayacak, eee, onları bu konuda, eee, doğru tekniklerle hani yaşamlarına, eee, uygulayabilecekleri alanlar yaratacak şeyler, eee, yapmaya başladım. Eee, bu aslında hani insanları etkileyebilmek, eee, ve, eee, bu konuda daha öğrenmek için, eee, çok büyük bir şey, eee, benim için. Eee, çok heyecanlandıran bir konu. Eee, ve ben katılımcılardan da gözlemlediğim, herkes aynı heyecanı duyuyor. Eee, paylaşım gruplarımızda, eee, WhatsApp üstünden olsun, herkes, eee, çok transparan, çok açık bir şekilde duygularını paylaşıyor ve bu da grubu motive ediyor. Eminim, eee, bu, eee, motivasyon da, eee, kurs bittikten sonra, mesela program bittikten sonra yaşamlarımıza aynı etkiyle, eee, etki edecek. Eee,